Ya bir gün.
Bak size bir şey göstereceğim beyler.
Taso günü yapalım bir gün ya.
Ben, ben yenerim.
Güzel bir... Biz canlı yayında Beyblade yapmıştık değil mi?
Evet.
Canım teyzem bana bir tane paket verdi.
Evet, Beyblade yap
Çok eskilerden kalma bir paket. Arkadaşlar orada doksan beş, doksan altı, doksan yedi yıllarında, yani bundan yirmi beş yıl önce oynadığım oyuncaklar, oyunlar var. Şimdi size göstereceğim onları. Sonra da YouTube'a videosunu çekeceğim. Bence güzel bir video fikri. O zamanın yirmi beş yıl öncesinin oyuncakları. Bakın onu göstereyim size bir.
Hey hey hey.
Meşhur Tunatan poşetiyle.
Şimdi yeni nesillerde
Meşhur aynen Tunatan tesisleri hadi bakalım.
ne duymadım. Ha?
<chuckles> Poşet dedik, poşet Tunatan ya.
Evet, Tunatan. Tunatan dinlenme tesisi değil mi? Şehirler arası yoldan.
Evet, evet, Eskişehir'in önünde.
Arkadan ses geliyor birinin. Arkadaşlar çok ancient, antika değerinde. Bir adet lazer. Eskiden bu sınıf ayrımı şöyle oluyordu. Bu lazere sahip olanlar varlıklı oluyordu.
Zengin.
Evet, bunun böyle üç başlıklı dört başlıklı modeli de vardı, tamam mı? Onlar da normal lazerdi. Bana hep küçük lazer alıyorlardı. En son büyüyünce bunu aldırtmıştım takıntı yapıp. Çok güzel. Yani burada acayip başlıklar var. Böyle kalp yansıtıyorsun duvara bilmem ne. Şimdi bir tanesi bu oyuncaklardan. Hala lazer tutarım bu arada yani.
Büyüyünce dediğin
Kedilere tutarım böyle. Severim öyle şeyleri. Ama esas olay geliyor arkadaşlar şimdi. İnanılmaz yani. Açıyorum. Arkadaşlar hepimizin izlediği Pokemon'un ilk nesil, ilk çıkan seri bir tasoları yüzlerce var. Ben size anlatıyordum canlı yayınlarda taso manyağıyım ben diye. Mahalleyi ütüyordum. Üttüğüm tasolar burada şu anda. Nasıl göstereceğim kameraya bilmiyorum. Şöyle göstereyim.
Tasonun her çeşidi var ama orada çok iyi ya.
Tasonun olabilecek her çeşidi var.
Koleksiyon.
Bakın yani koleksiyon gibi bu.
Of, Digimonlar da var lan.
Aynen aynen.
Evet, evet.
Yu-Gi-Oh falan da vardır büyük ihtimalle orada bir yerde.
Bakın.
A, ben çıktım.
Aa, Mimi,
Snorlax.
Ya
Mimi, Mimi
Aha.
salak.
hatırlayan var mı Digimon'larda? Mimi diye güzel bir kız vardı.
Mimi.
Artık o kadar eskimiş ki bak, gıcır olarak geçen şey. Buralardan bunu böyle kıvırıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar yirmi beş senelik oyuncak bunlar ya. Birazcık bulanık oldu, kusura bakmayın. Üf. Şöyle şuradan sonra uhu, kamera büyüsü düzel düzel düzel. Oha! <laughs> Nasıl tutturdum timingi? Bak şimdi şöyle. Şuradan tıklatıyorsun.
Çok iyi oldu lan.
Harbiden ha.
<chuckles> Abi sen kafayı yemişsin ya.
<laughs> Birazcık.
Uzay büyüsü yaptı adam ya.
<laughs>
Böyle fırlıyor. Şimdi tasolarda da arkadaşlar seriler var.
Pektus Vandum.
Mesela sonra bu metal dijital tasolar çıktı bak. Bunlar full metal böyle.
Ondan önce bakın Taso bir bulmak çok zordur. Taso bir vardı, Taso iki vardı, Taso üç vardı, Jet Taso vardı, Flying Taso vardı, Tas T V Taso vardı, Hologramlı Taso vardı. Bak şimdi Taso bir bulacağım size bir tane. Benim koleksiyonumda bile çok az var. Üzerinde şey yazıyor. doksan beşte doksan altıda üretilmiştir yazıyor. Bak bu Taso iki. Hayata olan inan-, inancını kaybetmiş, gördünüz mü?
<chuckles>
Yani şöyle göstereyim.
Çok ütmüş bu taso belli. Bi bu ütmüş abi. Ütücü taso.
Evet, ütmüş yani bu. İyi bir oyuncunun elindeymiş. Mesela bak şimdi Taso üç biraz daha gıcır olanı. Bak Taso üç bu. Bu arada optimum yeri buldum odaklamak için. Artık hızlı odaklayacak. Şimdi şöyle T A S T V'de mesela Mewtwo, of, Pokemon'dan güçlü Pokemon'lardan bir tanesi arkadaşlar.
Mewtwo be.
Mewtwo tanımlanamıyordu. Uzaylı olarak geçiyordu. Bak. Hologramlı gözüküyor mu? Holo'la hareket eden.
Yukarı aşağı yapsana sağ sol yerine.
Oo evet.
Daha belli oluyor öyle.
Şimdi şöyle tasolar var arkadaşlar. Şöyle bir şey. Buna kağıttan şunu yapıyorsunuz. Of, netleme uzmanı oldum. Doğru uzaklığı buldum. Kafamı çevirince netliyor. Sonra bunu takıyorsunuz böyle. Ve bu size bir tane fırıldak oluyor arkadaşlar. Sonra bunu ya Beyblade, çakma Beyblade gibi ucuz Beyblade diyebiliriz buna.
Çakma Beyblade.
Onlar bile keyifliydi lan. Biz var ya yapalım bence yine Beyblade turnuvası ya.
Yapacağız. Beyblade turnuvası da yapacağız. Ben şöyle göstereyim size bir tur yapabilirsem başarmak.
Yine çark ödüllü yaparız kanka.
Ya bayağı iyi dönüyor şöyle koyunca bu da.
Aga old days are gold days yemin ediyorum ya.
Bir Allah.
Ama iyi çeviriyor ha Diren. Baksana.
Evet, evet.
Evet, bayağı güzel dönüyor. Devam edelim. Yani Taso bir göstermem lazım size bunu açmışken. Lan bunu koyacaklar internete, bizim video az izlenecek ondan sonra. Unlost tasolarını göster diye. Sıçtık. Canlı yayında yapınca bitiyor bir şey. <laughs>
Patladık şu an.
Bugün bir tane daha videoyu konuşmuştuk ya. Dedim hayatta vermem onu canlı yayına.
Arkadaşlar bugün YouTube'a girilemiyordu, farkında mısınız? YouTube patlaktı. Ee, kimse video yüklemedi yani. Çok nadir video denk gelmiştir. Taso bir arıyorum. Taso bir arıyorum. Bak mesela yok olmuş abi artık oynanmaktan. <laughs> Hayal etmiş zaten, hayalet gibi olmuş.
<chuckles>
Aha.
Çok iyi ya.
Gene benliğini kaybetmiş bir taso.
Gösteremedim, gıcık oldum. Bir dakika.
<chuckles>
Ah tamam, tam şu. Çok iyi netliyor ya hızlıca şey yapınca, ayarlayınca doğru yere. Taso bir arıyorum. Göstermem lazım abi Taso birin ne hale geldiğini size. Bir de şey vardı mesela, iki tane Taso'yu Japon'la yapıştırıyorsun abi birine.
<chuckles>
Mega Taso oluyor, tamam mı? Biraz da inceltiyorsun. Bunu attın mı anasını sikiyordu board'un. Hepsini ters çeviriyordu. Hileli Taso. Onlarla oynayanlar da oluyordu mahallede böyle. Yakalıyorduk.
Kart var mı Cantu? Futbolcu kartı falan.
Her şey var kanka. Artık hepsini de burada göstermeyeyim. Ondan sonra ee, Taso bir arıyorum. O kadar çok Taso üç var ki.
Ya eski oyunlarımız videosu mu çeksek acaba?
Abi yapabiliriz ya.
Bir zahmet.
Yani o çomak çelikler.
Ba onu da gösteririz abi ya.
O...
Kanka bilye, bilye, bilye falan da atarız ya.
Düşünsene abi yirmi beş yıl öncesinin yani oyun olarak.
Misket.
Hadi bir tane Taso bir bulacağım. Aha buldum. Bak. İlk seri, ilk seri.
Buldum deyip Pikachu çıkarıyormuş.
Kanka Grimmer'da. İnşallah okuyabilirsiniz ya. doksan beş doksan altı yazıyor arkadaşlar. Bakın Taso bir.
Galiba yıllar be.
Aga yıllar.
Taso yazıyor sadece üzerinde.
Bence yavaştan geçelim şeylere.
Ne?
Evet, evet.
Şu kasa kap patlasın
Ay ben an- anlatmaya
Vakti geldi.
çatlasın.
başladım, anlatmaya başladım böyle.
S- senin bu anılar bitmeyecek yoksa?
Evet, evet.
Abi çok çok anım var benim ya. Tamam, son bir anımı anlatacağım. Misket oynarken bir tane or- bak Kerem de bilir bunu.
Al işte. Ünlem anı.
Tamam mı? Bir tane orospu çocuğu vardı beyler. Mahallenin abisiydi. Tamam, herkesi döverdi.
Abi çok iyi. <laughs> Abi
Hayda.
Tamam mı? Bak, çok gerçek bir hikaye bak.
çok iyi bu.
Kerem'le beraber oynadığımız için o şeyde, parkın önündeki kumlu alanda. Biz misket oynardık. Bu da gelirdi böyle ibneliğiyle misketlerin üzerine basardı, tamam mı? Bir tane ayakkabısı vardı kösele, sivri böyle. Belalı gözükmek için giyiyordu. beş yaş falan büyüktü bizden.
Belli ki büyük sizden.
Herkesi dövebiliyordu o yüzden.
Oha.
Gelirdi misketlerin üzerine basardı, tamam mı? Ama sürekli misketler kaybolurdu. Biz yani kumu, kuma, kumun üstünde oynuyorduk. Kuma gömülüyordu misketler. Kumu deşeliyorduk, çukur açıyorduk oraya. Gene yok misket, tamam mı? Ama adam da eğilip çalmıyordu yani, bir şey yapmıyordu. Abi orospu çocuğu ayakkabısının altına delik açmış. Misketten biraz daha büyük. Misketin üzerine basıyor. Tamam mı? Ayakkabı tabanına toplanıyor misketler amına koyayım.
Anasını amına.
Sonra eve gidiyordu, ayakkabısını açıyordu. En çok misket onda vardı amına koyayım mahallede.
Amına koyayım. Bu nitelikli dolandırıcılık lan bu. Şaka maka değil amına koyayım.
Ya biz bunu seneler sonra anladık beyler. Seneler sonra keşfettik ya. Çocuktuk oğlum o zaman yani. Ben düşün, ben altı yedi yaşındayım falan böyle. sekiz yaşındayım. Basıyordu basıyordu üzerine piç. Misketler yok amına koyayım. yüz misketle oynuyoruz. kırk beş tane kalıyor oyunun sonunda. <laughs> Nereye gidiyor bunlar?
Kanka.
İnanılmaz bir şeydi ya.
Abi adam loot yapıyordu resmen gelip bizim misketleri.
<laughs>
Çiftlik çocuk gibi lan bu.
Kanka çok çok fenaydı ya herif.
Bilye çocuk amına.
Bir dakika, size çok önemli bir şey daha göstereceğim. Bunu da bulmam lazım.
Acaba nedir nedir?
Kanka videonun içeriği bitti, <laughs> anasını siktik ama.
Lan gösterme amına koyayım.
Sen neden hala şey yapıyorsun, evet?
Ya seviyorum izleyicilerim. Twitch'e gelenler de izlesin. Ben oraya başka...
F B B Dex'in attı şimdi. Önceki oyuncaklar, yıllar önceki oyuncaklar diye baz-, başlığı da yazdılar.
Evet bak. Ya bu antika değerinde bir şey var bende de. Çok değerli yani, harbiden satsam bayağı para yapacak.
Aha, etiket fikri de geldi.
Ben Berk'le mi kapışıyordum?
Evet. Siz aşağıya gelebilirsiniz bu arada aşağıya.
Berk siktim seni oğlum.
Okey abi.
Yukarı mı aşağı mı şimdi? Ben aşağıdayım.
Arkadaşlar açılmamış.
Geliyorum.
Açılmamış taso var elimde. Bu arada taso bir de doksan beşten kalma paket abi.
As
Oha.
Bunu videoda açacağım YouTube'da. Çok merak ediyorum o hissiyatı. Bir tane daha vardı ondan, direkt tam taso olanı.
Hafif bir plastik kokusuyla.
Abi ben bu, o çocukluk günlerime daldım ya. Yayına dönelim. Ha bir dakika, şunu da göstereyim.
Dön dön hadi.
Bir saniye. Abi bilmeyenler de bilsin ya direkt. Çok güzel diyor hikayeler diyor. Abi çok güzel bir çocukluk yaşadık biz ya.
Hangi oyuncağı arıyorsun sen şu an?
Harbiden en kral çocukluğu bizim nesil yaşadı ya.
Of, ilk tasoyu da buldum.
Süperdi oğlum.
Arkadaşlar. <laughs> Şunu göstereyim size bir önce.
Saat gece bir, sine beşi açıyorsun, kırmızı oluyor falan.
İki tasoyu birbirine şöyle sokuyordunuz. Öyle oluyordu. Bunlar da jet taso diye geçer. Daha sert olurlar. Şimdi size serimdeki arkadaşlar en eski tasoyu, en çok kullandığım ve hatırladığım tasoyu göstereceğim. Bakın. Şöyle göstereyim. Bütün özellikleri var. Hadi be.
Tek atman lazım senin şu an.
Hı. Hazır mısınız ön tarafına? Ön tarafını görmeye. <laughs> Anası sikilmiş. Savaş görmüş. Fabrikadan yeni çıkmış değil yani. O kadar çok oynanmış ki. Ayvayı yemiş bir taso.
Onu bildiğin asfalta sürtmüşler ama.
Kanka. Neyse, böyle benim çok oyuncağım var. Lazerler, tasolar, Digimonlar, Pokemonlar, sporcu kartları. O dönem fiziksel olarak oynadığımız başka oyunlar da vardı. İşte yakarca körebe, çelik çomaklar, bilmem neler babalarımızdan kalma. Onlarla ilgili bir video çekeceğim arkadaşlar. Biz